Vallahi Özgür helal olsun sana. Aldın ya şu kaseti Mehveş'ten. Vallahi helal olsun.
Çok uğraştık ama değdi be abi. Senden ayrılmak ölmek demek benim için. Bunu bize yapma.
Özgür. Oğlum bu ne?
Oğlum bu bizim kısa filmin olduğu kaset.
Mehveş sana başka kaset vermiş Özgür.
İnanmıyorum ya Mehveş, alacağın olsun. Demek ki senin ve Gözde'nin olduğu kaset hala Deniz ve Mehveş'in elinde.
Aynen öyle Özgür. Aynen öyle.
Of ya.
Of be Mehveş ya. Nasıl kandırdın bizi? Senden hiç beklemezdim. Ne yapacağım şimdi ben? Umarım Deniz kaseti izlememiştir. Yoksa mahvolurum.
Yok Mehveş, izleyemedim kaseti. Akşam seninle konuştuktan sonra da denedim ama bozuk.
Hadi ya. O kadar numarayı boşuna yaptık desene.
Hayır ya, boşuna yapmadık. Sen merak etme. Ben kafama koydum. O kaseti mutlaka yaptıracağım.
Ya nasıl yaptıracaksın ki? İnternetten falan mı araştırsak acaba? Başka kime verebiliriz ki?
Mehveş'cim sen artık bu işle uğraşma. Zaten benim için yeterince kendini zor soktun.
Ya olur mu öyle şey canım? Biz arkadaş değil miyiz? Tabii ki uğraşacağım.
Hayır Mehveş, bundan sonra bu işi ben devralıyorum. Lütfen sen daha fazla bir şey yapma.
İyi, peki sen bilirsin.
Görüşürüz.
Sen kimsin ya?
Ay sabah sabah hiç güleceğim yoktu. Şakacı sevgilim benim.
Ne sevgilisi kızım, ne diyorsun sen?
Dün gece hiç böyle konuşmuyordun ama.
Ne diyordum?
Sevgilim, hayatım, minnoşum. Daha sayayım mı?
Yok sayma, tamam. Tamam uzatma hadi. Topla pılını pırtını bir an önce çek git.
Nasıl ya?
Hadi.
Özgürcan, kusura bakma biraz erken oldu ama sabaha kadar uyuyamadım. Bir haber var mı? Deniz izledi mi kaseti?
Yok abi, izlemedi, için rahat olsun. Ama benimle konuşmuyor.
Bak, ne yapıp edip o kaseti ondan almamız lazım Özgür. Yoksa olacakları biliyorsun.
Sen Deniz'i biliyorsun, ne yapar eder izler o kaseti.
Biliyorum ama eğer kaseti izlerse onu sonsuza dek kaybedebilirim.
Merak etme, ben Deniz'le tekrar konuşmayı deneyeceğim. Belki işe yarar.
İşe yarayacağını sanmam ama sen yine de dene. Bu arada çaktırmadan Deniz'i takip et.
Onu gözümüzden kaçırmayalım, tamam mı?
Merak etme sen. Ben neler olup bittiğini öğrenmeye çalışacağım.
Özgürcan, lütfen olan bitenden beni haberdar et. Ya sıkıntıdan nefes alamıyorum biliyor musun?
Ararım seni, tamam.
Hande? Allah Allah. Nerede bu kız ya? Baba günaydın. Hande'yi gördün mü? Odada yok da.
Yok oğlum, nereden göreyim? Ben de daha yeni uyandım.
Allah ya. Nerede bu kız?
Ne yapıyorsun kızım ya? Buraya kadar hiçbir şey yapmamak için mi geldin?
Yok öyle ya ama Melih Bey. Benden kolay kolay kurtulamayacaksın.
Anlat bakalım. Günlerdir nerelerdesin? Melih her yerde seni arıyor.
Bu işin böyle bitmesine izin vermeyeceğim Melih.
Buyurun.
Of.
Oğlum biraz sakin ol. Belki bir işi çıkmıştır.
Baba hiç sanmıyorum ya. Nereye gider ki bu kız?
Mert, bu kızın bir derdi mi var? Neden bizde kalıyor?
Baba, Hande benim eski bir arkadaşım. Zamanında bana çok iyiliği dokundu. Şu anda biraz zor bir dönem geçiriyor. Başı dertte ve yardıma ihtiyacı var.
Benim yapabileceğim bir şey var mı peki?
Sağ ol baba, düşünmen yeter. Senin işin zaten başından aşkın.
Lafım olur oğlum. Bir şeye ihtiyacınız olursa bana haber verin. Bu arada telefon ettin mi?
Yok baba. Telefonu yok ki kızın. Nereye gider ki acaba?
Ben... Melih...
Melih'i mi arıyorsun canım? Melih müsait değil, uyuyor ama... Dün gece biraz yoruldu da anlarsın ya. Dur bir dakika, kim geldi diyeyim?
Hiç kimse.
İnanmak gelmedi içimden.
Sen hala burada mısın?
Gidiyorum.
İsabet olur. Az önce kapım çaldı.
Yo.
Allah Allah, bana çaldı gibi geldi ama neyse.
Sana öyle gelmiş. Hiç kimse gelmedi.
Aman iyi, uzatma. Hadi hazırlan da git bir an önce.
Yakaladı ya. Yakaladı beni. İnanmıyorum. Gerçekten inanamıyorum.
Ne dedin peki?
Sınav tarihi değişmiş. Apar topar okula gittim dedim. Ondan sonra arkadaşımdan notlar almam gerekiyordu. Onun için uğradım dedim.
İnandı mı bari?
Bilmiyorum ki.
Vallahi var ya, bu Fuat hiç kolay lokma değil. Senin de hakkından iyi geliyor ha.
Sıkar biraz o. O zor lokmaysa ben de onu suyla yutarım.
Ben de bunları yutayım bari.
Aa. Vallahi huyu değişti bunun ha. Ne yapacaktım ben ya? Ha, dershaneyi arayacaktım. <clears throat> Alo. Merhaba, ben Banu. <clears throat> Banu Türkoğlu. Şey ya, ben bugün gelemeyecektim. Onu söyleyecektim de. Şey, ben hastayım, çok kötüyüm. Biliyorum. Onu da biliyorum da <coughs> domuz gribi olmuşum. İsterseniz geleyim yani. Aa, evden çıkma diye rapor da verdiler. Onu da getirebilirim. Tamam, sağ olun. Hoşça kalın. <coughs> Ya. Otobüste gidilmez ki. Bir yerden taksi parası bulmam lazım.
Deniz, benim. Deniz açar mısın lütfen? Deniz. Deniz 2 dakika konuşabilir miyiz?
Hiç konuşma Özgür, sana çok kırgınım.
Deniz lütfen. Deniz.
Özgür, gider misin başımdan?
Açıklamama izin ver.
Çocuklar ne oluyor? Kavga mı ediyorsunuz?
Yok bir şey Hacer teyze.
Açıklamama izin vermeden hiçbir yere gitmiyorum Deniz.
Ne oluyor çocuklar?
Hemen topluyorum Hacer teyze.
Tamam canım tamam. Sen ben toplarım. Ay, çocuklar hadi siz okula geç kalacaksınız.
Peki Hacer teyze, görüşürüz.
Deniz niye dinlemiyorsun?
Dinleyecek bir şey yok Özgür. Demek ki o kasette kötü bir şey var. Yoksa neden izlememi istemeyesiniz ki? Ama merak etmeyin. O kaseti mutlaka yaptıracağım ve izleyeceğim.
Özgür, Deniz neden böyle sinirlendi?
Önemli bir şey yok Hacer teyze. Sana kolay gelsin.
İnsan bir haber vermez mi nereye gittiğini? Zaten başı dertte.
Belki özel bir işi çıkmıştır oğlum, bir şey almaya falan gitmiştir. Gelir şimdi.
Olsun, yine de haber vermeliydi. Ne oluyor baba böyle ya? Her gün yeni bir olay, her gün yeni bir aksiyon.
Of oğlum of.
Senin neyin var baba? İyi misin sen? Annemle aranız nasıl?
Bana hala çok kızgın. Dinlemiyor bile beni. Borç, harç, sıkıntı bile değilmiş oğlum. İnsanın ailesi her şeyden daha önemli.
Baba, eğer benim yardımcı olabileceğim bir şey varsa lütfen çekinmeden söyle.
Sen aklını takma bunlara, yeter. Yalnız şunu bilmeni istiyorum. Bu ailenin dağılmasına asla izin vermeyeceğim.
Dilerim her şey iyi olur baba. Dilerim her şey eskisi gibi olur. Aa, benim hemen gitmem lazım. Eğer Hande ararsa beni ararsın.
Tamam oğlum, haber veririm. Sen çık işlerini hallet.
Kalkmışsın nihayet. Küs müyüz?
Dün gece çok düşündüm.
Ve bana hak verdin.
Hayır vermedim, vermeyeceğim de.
Sana söyledim İkbal. Başka çaremiz yok. Celal, ben ona yardım etmezsem bu durumdan kurtulamaz.
Ama bu evi ipotek ettirmek anlamına gelmiyor değil mi? Bahri, onca yıllık emeğin çocuklarımızın geleceği ne olacak?
İkbal'cim ben düşündüm. Evi satmıyorum ki ya, ipotek ettiriyorum. Bankaya taksitleri zamanında ödersem hiçbir sorun yaşamayız.
Bu yaştan sonra bankaydı, krediydi, bunlarla uğraşmak istemiyorum.
Sen uğraşmayacaksın. Ben uğraşacağım, ben.
Mustafa ile konuşacağım.
Bana sakın Mustafa lafı etme.
Belki... Sen de bana ipotek deme. Yardımsa yardım ama bir yere kadar.
Sen ne dersen de İkbal. Ben kararımı verdim, bu ev ipotek oluyor. O kadar.
Babacığım, biliyorum birazcık sıkışıksın ama kitap alacaktım da bana birazcık şey verir misin? Para.
Sınavlar başladı, aklın başına geldi değil mi?
Sınavlar? Ha evet ya, arkadaşlarımdan ödünç alıyordum tabii bazı kitapları ama şimdi kimse vermiyor. Mecbur kaldım.
Yumurta kapıya dayanınca sıkışırsın öyle işte. Al. Yeter mi?
Yeter babacığım. Teşekkür ederim.
Çok şükür okulla ilgili bir laf çıktı ağzından.
Nasıl yani? Ne demek şimdi bu?
Ben biliyorum. Sınav zamanı şimdi. Ama hiç ders çalıştığını göremedim. Eskiden olsa...
Çalışıyorum babacığım, niye çalışmayayım? <laughs> Senin de gözünden hiçbir şey kaçmıyor. Nereden biliyorsun benim sınav zamanım olduğunu?
Ben bilirim. Çalışıp çalışmadığını da göreceğiz. O karne gelecek önüme.
Karne? Ha, not çizelgesini diyorsun. Tamam, getiririm.
Kazım şunları ısıtayım da sıcacık giy, üşüme.
Suna nerede?
Banyo yapıyor. Halasına göndereceğim. Hava değişikliği biraz iyi olur.
Okul için belge toplayacaktı. Ne oldu?
Vallahi iş bulamadı. Gerisini bilmem ben. Bu kızın okumaya gönlü olsa işinden ayrılır mıydı hiç?
Ne bileyim ben ya. Artık Zarife'ye dayanamadı demek ki.
Vallahi Kazım, Zarife dün neyse bugün de o. Suna buhran geçiriyor diyorum sana.
Bilmiyorum ki artık. Bu işin iç yüzünü öğrenmek lazım. Hadi ben gidiyorum. Var mı bir isteğin?
Yok ne olsun, sağlığın. Dikkat et, üşüme.
Çocuk muyum ben ya?
Hadi hayırlı işler, işin rast gelsin.
Sağ ol.
Çocuksun tabii, nesin?
Bu ne ağrı böyle ya? Kafamın içinde resmen filler tepişiyor.
Hasret yolundan saptı duygular
Melih! Kalk hadi koca bebek.
Ya ne oluyor ya?
Bak eğer uyanmazsan ağır silahlarımı çıkarmak zorunda kalacağım ha.
Ya bu ne işin? O ne ya?
Bilmem, dolabında buldum. Senin galiba.
Onu verir misin lütfen bana? O benim çocukluk şapkam.
Hem de pembe.
Ya annemler beni kız bekliyorlarmış. O zaman ultrason falan da yok tabii. O yüzden şey yapamamışlar, öğrenememişler benim cinsiyetimi. Her şeyi pembe almışlar. Ne var yani?
Hadi ya.
Beğenemediniz galiba.
Yok, aslında bence gayet şeker.
Versene o zaman.
Kahvaltı hazırlarsan bakarız.
Sen çok akıllısın galiba. Tarçınlı sütlaç.
Yakalayınca görürsün pembiş.
Pembiş mi? Gösteririm ben sana pembişi. Gel buraya. Gel. İnsan bazen burnunun dibindekini görmez, göremez. Aradığın kişi belki de çok yakınında. Kimsin ulan sen? Kimsin sen?
Evet, mesajı yolladım. Oley. Evet Melih Bey, başlıyoruz. Süpersin. Sen daha gör bak, dünyayı dar edeceğim Melih'e. E peki şimdi ne yapıyoruz? Dur bakalım. Acele etme. Bir şeyler düşüneceğiz.
Alo, merhaba. James Cafe değil mi? Ben fix menünüzün fiyatını öğrenecektim de. Peki, teşekkürler, sağ olun. Buranın bu kadar pahalı olacağı adından belliydi zaten. Merhabalar, ben fix menünüzün fiyatı... Ha. Peki, teşekkürler. Yok, şimdilik gerek yok. Sağ olun. Ben sadece çorba mı içsem acaba ya? Param da ancak ona yeter zaten. Of, ya Pelin anlarsa?
Deniz! Deniz! Ya lütfen bekler misin?
Özgür, artık peşimi bırakır mısın?
Hayır bırakmam, konuşmamız lazım.
Konuşulacak bir şey yok Özgür. O kaset tamir ettirip bütün sorularımın cevabını alacağım. O zaman herkes rahatlayacak.
Hoş geldiniz. Buyurun gelin şöyle.
Hoş gördük Sabiha Hanımcığım. Anam mis gibi kokuyor, ne yaptın böyle?
Sobanın üstüne portakal kabuğu koydum. Nenem usulü.
<laughs> İlahi.
Nasılsınız Tabiat teyzem?
İyiyim, iyiyim yavrum. Güzel haberler getirdiyseniz daha iyi olacağım.
Suna evde mi?
Yok, halasına gönderdim. Etrafta dolanmasın dedim.
İyi etmişsin.
Oğlum, sen nasılsın yavrum? Pek keyfin yok gibi.
Yo, iyiyim ben anne. Problem yok.
Hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Öpeyim anneciğim.
El öpenlerin çok olsun. Oh, kuzum benim.
Nasılsın Banu bacım?
Hoş geldin Semih abicim.
Okula mı gidektiniz?
Evet, okula gideceğiz. Fuat bırakacak beni. Ay bugün o kadar yoğunum ki. Sabahtan akşam 7'ye kadar dersim var.
Arada boşluğun falan olursa ara, tamam mı? Ben seni istediğin yere bırakırım. Hani arkadaşına falan gitmek istersin dünkü gibi, ha?
Nasıl, ne gibi?
Anneciğim dün hediyeye gittim de şu ders notlarını almak için. Onu diyor Fuat.
Ha, ay bitmedi şu hediyenin notu da değil mi?
Ay hadi çıkalım artık Fuat'cığım.
Hadi güle güle ya.
Hoşçakalın.
Hadi güle güle kuzum benim.
Allah dine kıtlığı versin.
Hadi Allah'a emanet olun yavrum benim.
Haberler sende Şükran Hanım.
Ahmet'le konuştum. Şimdi gidip bizim istememiz yakışık almaz. Ama akşama gidelim Kazım Bey'e ben durumu açayım, aracılık edelim dedi.
Tabii haklı Ahmet Bey, doğru söylüyor.
Kazım amcam Ahmet amcamı çok seviyor. O onu ikna eder. Ben de kebaplar tatlılar getireceğim. Sen telat etme. Sadece dua et. Başka bir şey istemem.